Arkadaşlar AYDEDE Elektrik'te bu Multitek görüntülü diyafonumuz bize bir şey yarayamadı gençler. Ee, villa seti yapamayacak burada gençler. Ee, villa seti kurumunu montajımızı yapamayacağız gençler. Montaj bağlantısı, şeylerin bağlantısı yapamayacağız. Bize lazım değil beyler. Ee, YouTube'dan e, toplu topluluktan bir yerden, linkerinden bir yer, resimlerimizden resimden bakıp resimimizden e, dört adet resim bulunmaktadır beyler. Resimlerimize bakıp topluluklardan yorumlarda belirtebilirsiniz. Emir, ben bu şu diyafonu almak, şunu bir satın almak istiyorum. Şöyle yapmak istiyorum. Bunu yapmak istiyorum. Şunu almak istiyorum. Bir yandan şey almak istiyorum. Bunu yapmak istiyorum. Bir yandan şunu yapabilmemi istiyoruz. Arkadaşlarımızı da beyler yani görmüş olduğunuz gibi. Ee, çalışır. Yani bu takıldığımız sağlam bir diyafon beyler. Şöyle bir görmüş olduğunuz gibi telefonlarımızda da bir de bunlarda böyle acil, bir de bunlarda da karşılaşımızda bulunan böyle bir etiketlerimiz bulunmakta. Acil uyarı bilgileri de var. Daireleri bir de yani kapıcıyı arayabilir buradan. Şuradan evet, ses kapatma şeyi, sesini azaltma, zilin seviyesini, ondan sonra görüntü, bir de görüntü ayarı, arka ışık ayarı, bir de renk ayarı, bir gişeleri üç adet bunlarda bindirebilecek, bir de bunlarda bildirebilecek beyler. O butonlar bildirecek size beyler. Konuşma yapmak şunlar da kapı açma işlemi uygulamaktadır beyler. Şimdi montajı montajı şöyle şekli asma aparatı bulunmaktadır. Yukarıya doğru çektikten sonra diyafonumuz montajlı çıkmaktadır beyler. Televizyon aparatı gibi böylelik gibi böyle bir minik bir asma aparatları var. Bunların özel asma aparatlarını diyafonların yanlarına böyle bir asma aparatları kullanmaktadır beyler. Satın almak isterseniz yorumlarda belirtip yazabilirsiniz beyler. Kendinize iyi bakın.